Merhaba değerli izleyiciler. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar sergileyerek bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen Gaziantep'te programı hız kesmeden devam ediyor. Gaziantep deyince yöresel lezzetleri, halısı ve birçok sanayi çalışmalarıyla tabii ki de adından çokça bahsettiren bir şehir burası. Burada her taraf bir lezzet durağı, farklı çalışmalar, farklı lezzetler, farklı türdeki e, işletmeler, hepsini sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bugün sizlere Gaziantep'te yine bir yöresel lezzet olarak bir aile işletmesi olarak kurulmuş ve dünden bugüne verdiği çalışmalarıyla, hizmetleriyle sektöre yön vermeye başlamış bir markadayız. BETÜŞ Sıkma'dan sesleneceğiz. Yanımızda işletmecisi Hatice Hanım bulunmakta. Bakalım Hatice Hanım bizlere sundukları hizmetler ve faaliyet alanlarıyla alakalı ne gibi özel ve değerli bilgiler aktaracaklar. Hatice Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için size ve markanıza çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz, işletmemizde bulunduğunuz için.
Çok sağ olun. Hatice Hanım, burada farklı bir lezzet yapıyorsunuz. Aslında sıkma dediğimiz şeyi burada sizlerden duyduk. Biraz bunun detaylarından, muazzam lezzetlerimizden bahsedeceğiz. Röportajdan önce de tabii tatma fırsatımız oldu. Muazzam, eşsiz bir lezzet. Bunlardan bahsedeceğiz ama ekranlarında tüm Türkiye genelinde bizleri izleyen izleyicilerimiz için biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Hatice Hanım kimdir? Sektörle nasıl tanıştınız? Burası nasıl var oldu? Bize biraz bunları anlatabilir misiniz?
Tabii. Ee, ben Hatice Aydın. Ee, şöyle aile şirketi annem ve babamın kurmuş olduğu küçük bir işletmeydi. Zamanla biraz daha tadilat yaparak işletmemizi büyütmüş olduk. O sırada tabii ben üniversite ve yüksek lisans eğitimlerimi tamamladım. Ee, siyaset bilimi kamu yönetimi mezunuyum. Ayrıca yüksek lisansımı da yine siyaset bilimi kamu yönetiminden yaptım. Şu an kendi sektörümdeyim. Bu işe biraz daha öncelik vermek istedim.
Harika. Aslında eğitim, öğretim hayatımız biraz daha farklı ama burada farklı bir çalışma yapıyoruz.
Aynen öyle.
Aslında Antep'te herkes hemen hemen usta diyebiliriz. Antep'in herhalde doğasından, suyundan mı desek bilmiyorum ama Antep'te birbirinden farklı lezzetler çıkıyor ortaya. Peki siz nasıl tanıştınız bu sektörle? Yani çocukluktan itibaren herhalde sektör içerisindeydiniz. Anne babanın kurduğu bir işletmede miyiz şu anda?
Aynen. Anne ve babanın kurduğu bir işletmedeyiz. Yani çocukluktan beri daha önce annem de farklı firmalarla beraber çalışmıştı. Onun da bir altyapısı vardı. Daha sonra hani neden işletme bize ait olmasın, neden işletmemiz olmasın deyip böyle bir yola çıktık. Öyle
Siz de genç ve dinamik olarak biraz daha burayı büyütme kararı aldınız. Biraz daha faaliyetlerimizi arttırarak çalışmalara başladık diyebiliriz o halde.
Aynen öyle.
Peki e, Hatice Hanım, bura biraz e, lokasyonumuz hakkında bilgi almak istiyorum. Biz şu anda Antep'in tam olarak neresindeyiz?
Antep'te e, Şehit Kamil e, Belediyesi'ne bağlı Emek Mahallesi'ndeyiz.
Lokasyonumuz Emek Mahallesi. Peki bize biraz burada BETÜŞ Sıkma'dan bahsedebilir misiniz? Firmamız tam olarak ne zaman kuruldu? Ne kadar süredir hizmet veriyor? Menümüzde, lezzetlerimizde neler var? Burada neler yapıyoruz?
iki bin on bir yılından beri e, başladık, faaliyetteyiz. Hala devam etmekteyiz. Sıkma, gözleme, e, Tost, kumru, yuvarlama, içli köfte, sigara böreği, pişi böreği çeşitlerimiz var.
Harika. Peki burada kaç kişilik bir ekiple beraber hizmet veriyoruz toplamda?
yedi kişi çalışıyoruz.
Peki. Gözleme çeşitlerimizden biraz bahsedelim. Çünkü e, biz Türkiye turnemiz sırasında tatmadığımız bir lezzet bu açıkçası. Biraz içeriği nedir? Biraz farklı yapıyoruz. Mesela biraz önce e, doğal bir peynirle yaptık. Zeytinli bir gözlememiz var. Bize biraz bunlardan değerli izleyicilerimiz için bahsedebilir misiniz?
Tabii. Önceliğimiz şu, Antep'in, e, yöresel peynirlerinden, kendine has lezzetlerinden olan Antep peyniriyle en çok, e, işletmemiz
Ön plana çıkıyor.
ön plana çıkıyor kesinlikle. E, gözlemelerde de en çok kullandığımız peynir yine Antep peyniri. Antep peyniri ve kaşar karışık, Çerkez peyniri. Ispanaklı, yeşil zeytinli, yine Antep salamura değil Antep'e ait taze yeşil zeytinle yapıyoruz. Ispanak yine her gün taze olarak çıkmakta. Çeşitlerimiz böyle ya da kasap sucuk var. Yine ke-, fabrikasyon değil. Kendi özel yaptırdığımız kasap sucuk. Yine yediğinizde lezzetini anlarsınız.
Harika.
Her şey kesinlikle, e, en doğalından ve en birinci sınıfından.
Harika. Hiç şüphe yok ona. E, tabii buradan konuşacak aslında çok şey var ama hepsini aktarmamız, anlatmamız mümkün değil. O yüzden ben izleyicilerimizi özellikle Antep'te bu loka- lokasyona davet etmek istiyorum. Bu eşsiz ve muazzam lezzeti e, tatmadan, bu güler yüzü, bu müşteriye bu kadar değer veren markayı görmeden kesinlikle Antep'ten ayrılmamalarını istiyorum. Buradan son olarak ekranlarında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize bizim aracılığımızla neler aktarmak istersiniz?
Yani, e, özellikle, e, Güneydoğu Anadolu'dan, e, çevre illerden, e, gelen birçok müşterilerimiz var. Hepsinin ayağına sağlık. Gelmeyen birçok, e, değerli müşterilerimize bekliyoruz. Kesinlikle tatmaları gereken bir lezzet var burada. Kendilerini bekliyoruz.
Harika. Bizler de bizim aracılığımızla tekrar izleyicilerimizi davet ediyoruz. Tabii Hatice Hanım, sizden biraz işletmeyi öğrendik ama ben gözlemenin detayları, içeriğini tam olarak sizlerden öğrenemedim. Tabii bunları da sizi zorlamayacağım. Aslında bu iş, işin isimsiz kahramanları, bir de mutfak bölümü var. Oradan bir isimle röportajıma devam edeceğim. Bizleri ağırladığınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sizlere ticari ve mesleki hayatınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet değerli izleyiciler, Hatice Hanım işletmenin, yani bu muazzam işletmenin, aile işletmesinin dünden bugüne geçmişinden tarihinden bizlere bahsetti. Tekrar kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi isimsiz bir kahramanla, yani bu lezzetin doğuşu, işletmenin ilk kuruluşundan itibaren bu lezzetleri farklı farklı çeşitlerle deneyip bulan, e, bizlere ulaştıran bir isimle devam edeceğiz. Saniye Hanım yanımızda. Bakalım Saniye Hanım bizlere neler aktaracaklar. Merhaba Saniye Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, burası bir aile, çok teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz.
Burası bir aile işletmesi. Hatice Hanım tabii tarihinden bizlere bahsetti. Yapabildiğimiz işi, çalışmalarımızı, vizyonumuzdan bizlere bahsetti ama ben biraz aslında gözlemenin detaylarına girmek istiyorum. Ben Türkiye turnem sırasında öncelikle sıkmayı duymadım. İlk defa burada duydum.
Evet.
Sıkma nedir? Yani BETÜŞ Sıkma diye ismimiz var. Ee, bu markamızın e, ismini oluşturan sıkma dediğimiz şey nedir?
Sıkma dediğimiz şey e, tam buğday unuyla açılmış bazı şeklinde sıcak bazımız. Arasına Antep peyniri, kaşar peyniri. E, mesela bizim ekseri Antep'te menşur olan peynirimiz Antep peyniridir.
Hı hı.
Antep peyniriyle tereyağıyla e, bazlamayı yağlıyoruz. İçerisine peynirlerini koyup sarıyoruz. Sardıktan sonra yine içinde erimesi için sacın üzerinde bekletiyoruz. İkram ediyoruz müşterilerimize.
Harika. Dürüm şeklinde.
Aynı dürüm şeklinde. Aynen şekilde kaşar olsun, çökelek olsun vesaire diyeyim, e, atom sıkma olsun, domates, salatalık, e, çoban dürümü derler bizde.
Hı hı. Hı hı.
E, o şekilde oluyor yani. Zeytin kaşarlı oluyor, yeşil zeytin kaşarlı, ıspanak kaşarlı oluyor, çökelekli oluyor vesaire çok. Çikolatalı muzlumuz var.
Hı hı.
E, sıkma çeşitlerimiz yani bu şekilde iç dürümünü, tabii bunları damak tadıyla deneyerek e, müşterilerime sundum yani hepsini kendi damak tadımla deneyerek, özlemleyerek hepsini.
Evet, evet, evet. Hatice Hanım biraz bahsetti. Sektörden bir geçmişimiz var bildiğim kadarıyla. Hem de burada çok yaratıcı bir isimsiniz. Zaten enerjinize bayıldık burada.
Aynen.
Tek kelimeyle bayıldık. Muazzam bir enerjiniz var. Geldiğimizden beri hem ekibimizle bizi çok güzel ağırladınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sizlerden de.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ee, ama en önemlisi de burada e, içinde yeşil zeytinin olanı var. Hani her açtığımız gözlemeden çok başka şeyler çıkıyor.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar nasıl oluştu?
Patates kaşarlısı, zeytin kaşarlısı, kaşar Antep karışık, kasap sucuklu gözlememiz. Yine kasap sucuklu gözlememizde kasap sucuğunu yine ben e, ayarlıyorum için falan hepsini.
Hı hı.
Basımını doldurmasını makinede dolduruyorum. Yine onun damak tadını da ben kendi zevk şeyime göre ayarlıyorum e, lezzetini.
Hı hı.
Öyle şekilde yola çıktık.
Harika.
Ama şey, e, çalışma sürem fazla değildi. Sürekli el lezzetim vardı. El lezzetimi e, duyunca yani kendi kendime hep planlıyordum.
Hı hı.
Bir iş yeri açmayı düşünüyordum.
Değil mi? Bence biraz da kocanızın teşviğiyle, eşinizin teşviğiyle olduğu gibi hissediyorum.
Ee, gibi gibi de <laughs> en çok da benden çocukların şeyleri oldu.
<laughs>
Eşim de tabii ki büyük destekçim arkada. Yani o olmasaydı olmazdı. Çünkü neden dersen en büyük yardımcımız odur yani.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Her konuda yani yanımızda bulunması bile bize büyük bir şeref.
Peki. Antep peyniri dediniz. Anladığım kadarıyla burada e, ürünlerin hepsinin A kalite kullanılıyor kesinlikle.
Evet.
Kendi yemediğiniz hiçbir şeyi zaten müşteriye
Kesinlikle. Kesinlikle.
ikram bile etmiyorsunuz.
Kes
Peki buradaki e, Antep peynirinin özelliği ne? Yani Antep peynirinin özel kılan şey ne?
Antep peyniri e, Antep'e özgün yani keçi peyniri kaynatılmış e, yani daha doğal peynir.
Hı hı.
Daha doğal, daha güzel peynir yani.
Hı hı.
Bilmiyorum, Antep peyniri deyince lezzet daha bambaşka. Çünkü Antep peyniri deyince tatlıda kullanıyoruz.
Harika.
Ondan sonra e, kahvaltıda kullanıyoruz. E, böreklerde kullanıyoruz. Antep peyniri deyince biraz sanki böyle duraklamamız lazım yani.
Harika, harika.
<laughs> Lezzet konusunda.
Aslında tekrar söylüyorum, e, söyleyebileceğim çok şey var ama e, e, ben izleyicilerimizi buraya davet edeceğim.
Aynen.
Kendileri tatsınlar, görsünler, kendileri kararlarını versinler.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum tekrardan bizleri misafir ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Bize şeref verdiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
İçin biz de gurur duyduk.
Başarılar diliyoruz sizlere.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, Gaziantep programımız hız kesmeden kaldığı yerden devam edecek. Duyduklarımızı, gördüklerimizi sizlere ulaştırmaya devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin.